Nedim Şener. Yeni kullanışlı aptallar. Fethullahçı terör örgütünün gazeteci kılığına girmiş üyeleri bir süredir sosyal medya mecralarını, bir zamanlar Ahmet Altan'la Yasemin Çongar'ın başında olduğu yalan, iftira ve kumpas aracı olan ve FETÖ tarafından finanse edilen Taraf adlı gazete görünümlü paçavraya çevirdiler. Yaptıkları kötülüklerin, söyledikleri yalanların, attıkları iftiraların, işledikleri cinayetlerin, giriştikleri darbenin unutulduğunu düşünüp kendilerini temize çekip her yalana inanmaya hazır kitleyi aptallaştırıyorlar. Onların ne yaptıklarını biliyoruz, takip ediyoruz. Ancak son zamanlarda yeni kullanışlı aptallar kendini ortaya atmaya başladı. Yeni dememin sebebi eskilerinin de olması. Nasıl kafeslendiler? 17-25 Aralık 2013 operasyonlarından sonra hükümeti destekleyen medya içinde de çatışma çıktı. Bir zamanlar aynı kumpasların, yalanların, iftiraların parçası olanlar adeta savaşa başladı. Bir kısmı FETÖ'nün kullandığı araç olmaya devam ederken karşı olan ve hükümetin yanında olanlar ayrıldı. İşte tam bu aşamada Taraf isimli FETÖ yayın organının yazarlarından birisi olan Yıldıray Oğur, 17 Ocak 2014 günü Türkiye Gazetesi'nde Nasıl Kafeslendik başlıklı bir yazı kaleme aldı. Taraf Gazetesi 19 Kasım 2009 günü bazı TSK mensuplarının AK Parti hükümetini zor durumda bırakmak için azınlıklara yönelik eylem yapacaklarına yönelik yalanlarını içeren kod adı kafes manşetiyle çıkmıştı. Düzmece kafes eylem planına dayalı kod adı kafes manşetini gözaltılar, tutuklamalar, yıllar süren hapisler, ailelerin yaşadığı travmalar ve hayatlarını ve mesleklerini kaybeden TSK mensuplarının acıları takip etmişti. İşte Yıldıray Oğur, Taraf isimli paçavrada attıkları o manşetten tam 4 yıl 2 ay geçtikten sonra 17 Ocak 2014 günü nasıl kafeslendik diye yazıyordu. Tetikçi Altan ve Çongar. Bu yazı kendini yere göğe koyamayan Ahmet Altan'la suç ortağı Yasemin Çongar'ın da gazeteci değil, kalemlerini FETÖ'cülere satmış birer tetikçi olduğunun ilanıydı. Yıldıray Oğur yazısının sonunda gazeteci Hrant Dink cinayetinin karartılmasından kumpas kurulan askerlerin hayatının karartılmasına kadar Taraf gazetesi olarak ortak olduğu suçlarla ilgili şu cümleyi kuruyor. Kendileri için kullanışlı aptallar özeleştirisini yapıyordu. 19 Ocak'ın gazeteci Hrant Dink suikastı yıl dönümünde herhalde yapılacak en iyi iş tüm bu cinayetlerin karartılmasına hizmet ederken bazı askerlerin hayatını karartan bu planlara zamanında inanmış insanlar olarak kullanışlı aptallığımızı kabul etmektir. Bizi kafesleyenler bulunursa belki katillere de bir adım daha yaklaşmış oluruz.
5 Şubat 2014'te yaşananlardan ders çıkarılması gerektiğine değindiği kullanışlı olmayan bir aptallık üzerine yazısını da şöyle bitiriyordu. Kullanışlı aptallık köprüden önceki belki son çıkışınız olabilir. Bundan sonraki tek yol kullanışlı ahlaksızlığa gidiyor çünkü. Kullanışlı ahlaksızlar. Bu yazıdan 2 yıl sonra 15 Temmuz 2016'daki darbe girişimiyle FETÖ'nün gerçek yüzünü tüm Türkiye gördü. Dönemin kullanışlı aptalları hiçbir özeleştiri yapmadılar. Yaşananları ve kendilerini unutturmayı seçtiler. Ama öylesine ahlaksızlar ki öz eleştiri bile yapmadan şimdi yine piyasaya çıktılar. Bazıları örneğin Fehmi Koru gibiler ülkeye Cumhurbaşkanı adayı bile pazarlamaya başladılar. Ahmet Altan başında olduğu Taraf isimli gazetede FETÖ'cülerin sorumlu olduğu Dink cinayetini karartmaya yönelik haberlerle ilgili tek öz eleştiri yapmazken hala kitap yazıp ödül alıyor. Yasemin Çongar utanmazca medya üzerine yazılar kaleme alıyor. Tarafta kumpasın ortağı olmuş tetikçiler sağda solda yazılarında demokrasi, ifade özgürlüğü, hukuk dersleri veriyor. Yine yalanları saçıyorlar. 251 kişinin katledildiği, 3000'e yakın kişinin yaralandığı 15 Temmuz darbe girişiminin hemen ardından FETÖ'cüler kimsenin inanmadığı yalanları yine ortaya saçmaya başladı. O dönemde etkisi sınırlı olan yalanları 2023 seçimlerine giderken yeniden piyasaya sürdüler. Elbette siyasi kutuplaşmanın getirdiği sonuç olarak geçmişi unutanlar ya da unutmuş gibi yapanlar veya işine gelenler FETÖ'cülerin yalanlarına ortak olmaya başladı. 15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili 5 yıl öncesinde aydınlanmış konuları tartışarak sözde muhalefet olduklarını sanıyorlar. FETÖ'cüler özellikle DA gibi şarkıcı ünlüleri kullanmakta o kadar becerikli ki yurt dışına kaçarken yakalanan FETÖ'nün mahrem ablaları sarma yaptığı için tutuklanan mağdur kadınlar diye yutturmaya çalışıyor. Şeytanın Kara Kutusu'nda yazmıştım. 2018 yılında yazdığım Şeytanın Kara Kutusu destek yayınları kitabımda çok takipçisi olan hesaplarla nasıl iletişim kurduklarını, onları nasıl kullandıklarını örgütün kendi yazışmalarından aktarmıştım. Çoğu farkında değil ama farklı kimliklerdeki hiç tanımadıkları, yüz yüze görüşmedikleri kişilerin yönlendirmesiyle sahte kampanyaların kurbanı bile oluyorlar. Hatırlayacaksınız, geçen yaz Help Türkiye başlığıyla birçok ünlü sosyal medyada böyle bir kampanyanın parçası haline getirildi. Sonunda bunun bir FETÖ operasyonu olduğu anlaşıldı. Yalnızca bu değil, Türkiye'nin Suriye operasyonu, yangın, sel gibi afetlerde ekonomi ya da sosyal hayatla ilgili de başlıklar açıp sıradan kullanıcıları peşlerine takıyorlar. Bu 15 Temmuz'dan beri de darbe girişimiyle ilgili yalanlarına yandaş bulmaya çalışıyorlar. Mavi Otobüs isimli belgeselle büyük bir kampanya beklerken esası FETÖbüs olan belgesel için kullandıkları bir iki gazeteci dışında destekçi bulamadılar.
Arada kan var, ihanet var. Dikkatinizi çekmiştir. Bugünlerde işledikleri en kirli ve kanlı girişim olan 15 Temmuz darbesindeki sorumluluktan kurtulmak için 5 yıldır söyledikleri yalanları tekrarlayıp duruyorlar. Maalesef 15 Temmuz gecesi millet darbeye direnirken evde oturun diyen BL gibi fırsatçı, korkak ünlüler FETÖ'cü olduğu bilinen hesaplardaki yalanları sözde merakından soru haline getiriyor. Bu da bir yöntem, yeni dönemin kullanışlı aptalları bu tipler. Derdi gerçekten merak olsa sadece son 15 Temmuz anmasının yapıldığı akşam CNN Türk yayınını internetten bulup izleyerek tüm cevapları bulurdu. Ya da kullanmayı çok sevdiği sosyal medyadan çıkıp internette Google'a girse cevabına ulaşırdı. Ama sonuçta yaptığı sadece algıya alet olmak. Yalan olduğu açık konuyu daha fazla yaymak için bu ne, doğru mu gibi küçük soru cümlelerinin altına yalanı ekleyip paylaşanlar da var. Tepki gösterince de sadece meraktan sordum gibi kaçamak bir açıklamaya sığınıyorlar. Gösterilen tepkiyi anlamakta zorlanıyorlar belki. Özetleyeyim. FETÖ ile bu milletin arasında kan var. 252 şehidin kanı var. 3000 yaralımızın, ihanete uğramış bir milletin ve devletin hakkı var. Ve bilinmeli ki o hakkın hesabı sorulacak. Nedim Şener.
Mehmet Şeker. HDP'ye verilecek bakanlıklar. CHP'de etkili 5 isim sayılacak olsa bunlardan biri Gürsel Tekin'dir. İktidara gelince neler yapacaklarını açıklamaktan geri durmayışını bir sayıklama olarak göremeyiz. Direksiyona oturur oturmaz kendi ifadesiyle hemen ertesi sabah gazetelere, televizyonlara el koyacaklarını yıllar önce öğrenmiştik. Şimdi de HDP'ye bakanlık verileceğini işittik. Verilmezse hatır kalır. Elbette bakanlık isteyecekler. Adamlar boşu boşuna mı destek çıksınlar? Babalarının hayrına mı oy versinler? Ölmüşlerinizin ruhuna değsin denmesi yetecek midir? Değerse de ne kadar değecektir? Masa ortaklarından tepki gelince Gürsel Tekin savunmaya geçti. Az daha değilim redifli gazel söyleyecekti. Ben CHP'nin genel başkanı değilim. Parti sözcüsü değilim. Mecliste grup başkan vekili değilim. Yani ben böyle kendi kendime konuşurum. Sözlerimi fazla ciddiye almayın. Sadece kendi görüşümü söyledim. Partiyi bağlamaz. İyi, hadi öyle olsun. Gürsel arkadaş için günün anlam ve önemine uygun bir şarkı seçelim. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. O halde nedir bu telaş, panik? HDP hani legal bir partiydi, çekinilecek yanı yoktu, seçilip gelmişlerdi. Niye apar topar düzeltme açıklamasına ihtiyaç duyuldu? Adına bakıp aldanmayalım. Vallahi Gürsel Tekin değil.
Hangi bakanlıkların verileceği de konuşuluyor mudur diye merak edenlere bir tüyo verelim. Milli Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, üçü yeter. Çok mu abartılı oldu? Acaba niye? Bunlar çok önemli bakanlıklar diye mi? Diğer bakanlıklar daha mı az önemli? Milli Eğitim, Sağlık, Tarım, Enerji, Çevre, Kültür, Turizm hangisi? Bakanlıkları kurban eti taksim eder gibi dağıtacaklarına göre ne kadarına razı edebilecekler? Aslında Yunan haklı mavrası. Yunanistan panikte. Ya hakikaten Erdoğan'ın dediği gibi bir gece ansızın gelirlerse o kadar dert etmeye gerek yok. Belki de gece değil, ilkindiden sonradır. Miço kendi sıkıntılarını örtüp puan artırmak için Türkiye aleyhinde atıp tutmayı vazife biliyor. Bizde şöyle bir söylem var epeydir. Aslında Yunan halkıyla bir problemimiz yok. Yunan halkı yöneticileri gibi sert görüşlü değil, savaştan yana tavır almazlar vesaire. Yunanistan'da başa geçenler başka bir halkın oylarıyla mı seçiliyor? Onlara aldıkları oyları kim veriyor? Yunan halkı mı, Fransızlar mı? Yıllardan beri Türkiye karşıtlığı oy getiriyor mu, getirmiyor mu? Türk düşmanlığı yapan seçim kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Evet mi? Evet. Kesin mi? Kesin. O halde aslında şöyle, aslında böyleyle kırdılarının bir anlamı kalıyor mu? Al birini vur öbürüne. Mehmet Şeker.